Hoş geldiniz öncelikle Serhat Gülbin.
Hoş bulduk hocam.
Sizinle tanışalı galiba bir 3-4 sene oldu mu?
3 yıl, 2018 sonuydu.
2018 yılında.
Evet, 2018 sonu.
Ben şöyle hatırlıyorum tanışmamı. Sen özellikle belindeki ağrılar, ayağına vuran güçsüzlük, sonra kollarında hissettiğin, tanımlayamadığın şikayetler dolayısıyla bana gelmiştin.
Evet.
Ve yanılmıyorsam bayağı da bir doktor geçmişin vardı. 15-20 tane doktora gittim ama kimse derdime çare olamıyor demiştin.
Evet.
Sonra gerçekten ben de senin filmlerine bakmıştım ve filmlerinde aslında gerçekten senin söylediğin tarzda problem yaratacak kadar ciddi bir şikayetin olmadığını karar vermiştik beraber. Fakat sonra kontrollerde aslında senin gerçekten bize anlatmaya çalıştığın gibi bu semptomlarına sebep olabilecek bir rahatsızlığın olduğunu fark etmiştik ve gerçekten boyun omuriliğine de oldukça ciddi bası yaptığı için hani hiç öyle fizik tedaviydi veya alternatif tedaviler olmadan ameliyat yolu açılmıştı ve ameliyat olmuştun. Bu 2019 yılında mıydı?
2019, evet.
2019 yılındaydı.
Mart ayı.
Hani bir aslında biz bir hasta olarak, belki sonra Serhat'tan bir hasta yakını olarak hani nasıl geçti o süreçler, neler hissettiniz, neler yaşadınız? Bir o konuda sizden dinleyebilir miyiz, sizin ağzınızdan?
Hı hı. Şimdi 2018 yılında geçirdiğim bir travma sonrası arabanın kapısı çarpmıştı sırtıma. Sonrasında da yere düşmüştüm birkaç hafta sonra. Bacağımda bir dizden boşalma vardı. Bacağım tutmuyordu. O süreçte bir yıl sizinle tanışana kadar bir serüvenim oldu sağlıkla ilgili. Gerçekten de 16-17 tane doktora gidip dünya kadar teşhis alıp ve hiçbir şekilde tedaviye olumlu sonuç almadım. En son başka bir tanıdık hocamın sayesinde sizinle tanıştım. İyi ki de tanışmışım gerçekten sizinle. En azından gerçekten de hay asla hep söylerim yani hani eşim de burada.
Bunu gerçekten yürekten söylüyor musun? Bizi mutlu etmek için söylemiyorsun değil mi? Peki.
Gerçekten de ilk başta bana inandınız. Çünkü artık hani psikiyatrik olarak da tedavi görmem konusunda doktorlardan o yönde şey alıyordum, tavsiye alıyordum.
Hı hı, hı. Peki hiç aldın mı psikiyatrik tedavi? Yani benim psikiyatrik tedavi de aldın.
Aldım, evet, bu süreçte sizden önce devam etti.
Ona rağmen şikayetlerin devam etti mi? Devam etti.
Israrla ısrarla hayır ben kendimi biliyorum, bu o değil deyip gerçekten de çok ağladığım, çok doktor yollarını aşındırdığım dönemde sizinle tanıştım. İlk önce bana inandınız. Evet, bir şeyin var dediniz. Sonrasında tabii sizinle bir muayene süreci geçirdik. O süreç zarfında Hani resmen hani bir ışık doğdu böyle sizinle. Hatta hocam şöyle bir şey, bel üzerinde yoğunlaşırken, çünkü o sırada bir tane de patlamış bir bel fıtığım vardı benim.
Hı hı.
Ama o tedaviyle şey olmuştu, iyiye gitmişti. Siz bunun belden değil boyundan kaynaklı olduğunu söyleyip hani bir boyun MR'ıyla hatta hemen acil ameliyata alınmam gerektiğini söylediniz.
Ben de çok şaşırmıştım. Yani senin o bulgularına sebep olan şeyin hep bele yoğunlaştıktan sonra aslında başka bir bölgeden kaynaklanabileceğini.
Evet, hatta hani neredeyse felce doğru bir şeye başlamış. Hemen ameliyat oldum. Yani hiç şüphe etmedim sizde ameliyat olmakta.
Hı hı.
Ki o süre zarfında o kadar çok doktor gezmiştim ki umudum veya inancım da yoktu o yönde. Ameliyat olduktan sonra ameliyatla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım. Asla. Yani ne aşırı ağrı, ne ameliyat sonrasında sizin ilginiz, alakanız, gerçekten hastayla olan, hasta yakınıyla olan, hani bir yerde böyle bir psikolojik tedavi de gördüm sizin yanınızda.
Ne güzel.
Gerçekten de. Ameliyat sonrasında da çok çabuk toparlandım. Ameliyatımla ilgili de hastanede bir gün, evet bir gece, hatta ertesi sabah hemen taburcu oldum.
Kaç gün yattın hastanede? Bir gün yattın. Evet.
Sonrasında her an size ulaştım. Bazen <laughs> mesajlarımla, bazen telefonda hemen dönüş yaptınız bana. Yani size çok teşekkür ediyorum bu iyileşme sürecinde yanınızda ve gerçekten de sizin hastanız olduğum için.
Aslında biz de seni tedavi ederken hep şöyle düşündük. Bazen sadece hastalar doktorlardan değil, bazen doktorlar da hastalardan, her hastadan bir şey öğreniyorlar gerçekten. Yani bir hastaya hiçbir zaman hani işte senin psikolojik problemlerin var noktasında bakmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Tabii ki bu bir realite. Yani hepimizin psikolojik sorunları olabilir. Ama hastayı iyi dinlersen, hasta da sana güvenirse, sen de hastaya güvenirsen sonuçta el birliğiyle oluyor bazı şeyler. Bazen tabii ki hastalığın seyri sırasında hastalıkla ilişkili bir takım zorluklar yaşanıyor. Bu hastaya ait zorluklar olabiliyor, tedavinin getirdiği zorluklar olabiliyor ama doktor hasta arasında bir güven oluşursa ben o güvenin sonuçta o zorlukları aşmak için çok önemli bir done olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Serhat da biliyorum
Çok çekti diye.
çok çekti. <laughs> Hocam kurtar bunu benden artık, ne olursa al tedavi et, eti senin kemiği benim dedi. Ama gerçekten eşlerin ve birinci derece yakınların, evde yaşayan, beraber yaşayan insanların katkısı çok önemli. Düşünün işte eşiniz her gün bir problemle uyanıyor ve siz ona çare olamıyorsunuz. Doğal olarak bu evdeki her şeyi, her dengeyi etkiliyor.
Evet.
Sen bu süreç içerisinde hani nasıl hissettin? Çünkü gerçekten bazen hasta yakını olmak, gerçekten bunu samimi söylüyorum, hasta olmak kadar zor olabiliyor.
Gerçekten öyle hocam ya. Çok güzel bir tespit. Keşke ben hasta olsaydım da o iyi olsaydı dediğiniz bir duruma geliyorsunuz. Çünkü canım dediğiniz insan gözünüzün önünde ağrı çekiyor, sıkıntı yaşıyor, bir çare bulmak için çabalıyor ve siz elinizden geleni yapıyorsunuz ama belli bir noktadan sonra yapabileceğiniz çok da fazla bir şey yok. Sadece destek olmaya çalışıyorsunuz. O bence hasta olmaktan bile daha kötüydü. Ama hani bu vesileyle tekrar sizinle beraber hani bizi bu aşamada, yani öyle bir aşamadayken tanıştık ki sizinle, bu süreçte bizim birbirimize olan desteğimizin yanında sizinki eklenince zaten biz bu işin içerisinden birazcık da çıkabildik.
Voltran'ı oluşturduk o zaman.
Yani gerçekten öyle oldu hocam.
Yani hocam
Süper.
Siz o zaman
bir yıl boyunca, pardon.
şey demiştiniz, yani hastalıklarda doktor ve hasta işbirliği çok önemli hani demiştiniz.
Hı hı.
O yüzden hani siz bize ödevler verdiniz, işte biz onları yapmaya çalıştık. Gerçekten biz o şeyi, işbirliğini çok iyi yakaladığımızı düşündüğümüz bir süreç yaşadık. Bunun için tekrar teşekkür ediyoruz size bu.
Çok samimi söylüyorum. Ne zaman ihtiyacınız olursa ben buradayım. Yerimi de biliyorsunuz zaten.
Bunu çok iyi biliyoruz hocam.
Bu hep böyle oldu hocam gerçekten. Yani bir insan bir yıl boyunca teşhis arayıp da hani ilk başta teşhisi koyduğunuz için bir kere her şeyden önce size çok teşekkür ediyorum. Hani insan ne yaşıyorsa yaşasın bir teşhisi olsun hastalığıyla ilgili. Sonrasında ameliyatımla ilgili çok teşekkür ediyorum size. Hep yani yanımdaydınız. Hep de böyle biliyorum zaten. Gerçekten pandemi dolayısıyla insanlar biraz daha korkar oldu hastanelere gitmekte.
Hı hı.
Hep yanımızdasınız, bunu biliyoruz hocam. Çok teşekkür ederiz. Önce o sihirli ellerinize. Gerçekten de hep söylüyorum yani bunu hep anlatıyorum. Mükemmel hafızanıza, yani her şeyi detayıyla <laughs> hatırlamakta.
Çünkü hastalarıma değer veriyorum.
<laughs> Gerçekten de bu da hani yani kimisi vardır gidersin anlatırsın tekrar anlatırsın tekrar anlatırsın.
Hastalarımı gözlemliyorum.
Öyle değil, şimdi siz bana anlatıyorsunuz, ben hayret içinde dinliyorum onu.
Sizinle tekrar görüşmek gerçekten güzeldi.
Evet hocam, sizi gördük,
İnşallah
Bizim için de öyle.
çok mutlu olduk.
başka şeyleriniz olduğu zaman da sadece Gülbin Hanım'la ilgili değil. Hani biliyorsunuz her zaman buradayım. Bir telefon, şöyle bir sorunumuz var.
Hı hı.
Gülbin'i de zaten ayrıca göreceğim tetkikleri yapıldıktan sonra tekrar konuşuruz.
Hı hı.
Neyse beraber bugüne kadar nasıl el birliğiyle yaptıysak yine yaparız.
Hı hı. Tabii hocam, biliyorum. Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ediyoruz hocam her şey için.
Ben tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Gerçekten sizi gördüğüme hakikaten çok sevindim. Gülbin'i özlemişim ben.
Ben de sevindim hocam.
Hani o öyle o enerjisi falan böyle bana çok iyi geliyordu bazen.
<laughs>
Böyle yorgun geliyordum. Gülşin böyle geliyordu böyle şey, hani böyle yerinde tutamadığın hipomanik tipler vardır ya.
Hocam kızım da öyle benim gibi çok konuşuyor. Akşam olunca sersem ediyoruz.
Allah Serhat'a yardım etsin. <laughs>
Gülse diyor ki anne diyor yine çok konuştuk herhalde babam bayılacak gibi diyor.
Olsun olsun.
Sağlı sollu.
<laughs> Biz öyle.
Allah da onun sabrını
<laughs>
<laughs> Evet, öyle vermiş hocam.
Serhat'ıma verir, bir şey olmaz.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ediyoruz gerçekten.
Gerçekten de.